Makedonya'dan herkese selamlar.
Selamlar. Bugün Makedonya'dayız. Kısa bir gezi yapacağız. Önce Büyük İskender Anıtı'na gideceğiz. Oradan Taşköprü'ye, daha sonrasında çarşıyı gezeceğiz hep beraber.
Burası Sanat Köprüsü. 2012'de yapılmış. En önemli sanatçılarının heykellerini yapmışlar. Ressamlar var, yazarlar var. Güzel, ince düşünülmüş bir yer. Ve şöyle baktığında karşıdaki binayla çok güzel gözüküyor.
Bu arada Üsküp'te 6 saatimiz var. Olabildiğince 6 saatte nerelere gideceğiz hep beraber görelim. Adamlar her yere yalnız değerlerinin heykelini koymuşlar. Her yerde var. 6 saatte yetişebilecek miyiz Üsküp'e?
Bence yetişiriz. ChatGPT yetişirsiniz diyor.
<laughs>
<laughs>
ChatGPT ile Gezenler Kulübü.
Hani sadece merkezi, çarşıyı gezeceğiz.
Evet.
Vaktimiz kalırsa bir alışveriş. O da zaten çarşıda yapın dediler. Otogarda bir abiye sorduk. Her şey çarşıda, çarşıyı gezin gelin dedi. O bizi şimdi havalimanına da bırakacak. <laughs> ChatGPT ile abi aynı kafada. O yüzden güveniyorum ikisine de.
Balık mı tutuyorlar aşağıda?
Evet.
Adam ne yapıyor o suyun içinde? Evet, balık tutuyor. Olta falan var elinde.
Bu arada tarihi de kaçırmayalım tabii ki de.
Şu anda Medeniyetler Köprüsü'nün üzerindeyiz. Birçok köprü var burada. Yine arkasındaki taş bina manzarayı çok güzel yapıyor. Makedonya'da yaşayan farklı farklı medeniyetler için heykeller yapılmış burada.
Gerçekten büyük bir meydana Büyük İskender'in anıtını koymuşlar. Çok güzel gözüküyor.
Burası Makedonya Meydanı, şehrin kalbi olarak biliniyor. 22 metre yüksekliğinde Büyük İskender heykeli var arkamızda. Ama bu heykel halk arasında Büyük İskender heykeli de olsa resmi olarak bu şekilde söylenemiyor. Çünkü Yunanistan'la aralarındaki bir anlaşmazlıktan dolayı. O yüzden savaşçı at üstünde heykeli olarak geçiyor.
Büyük İskender anıtından sonra şimdi tarihi Taş Köprü'ye geldik.
Büyük İskender'in babası 2. Philip heykeli çarşının merkezinde ve tam olarak oğlunun karşısında bulunuyor. Yine Yunanistan'da olan bir tarihi anlaşmazlıktan dolayı 2. Philip olarak söyleyemiyorlar. Warrior heykeli olarak adlandırıyorlar resmiyette. Burada.
Buradan gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Babasıyla karşılıklı öyle mi? Arkadaşlar bir kahve molası yapalım dedik. Türk kahvesi içelim dedik. Porsiyonlarına bakar mısınız?
Porsiyonları kocaman, yani
Bardağa bak. Bizim Nescafe.
3 tane Türk kahvemizden. Biz de yapıyoruz tabii ki bu şekilde ama porsiyonları böyle. Küçük geldi herhalde bizim fincanlar onlara.
O zaman afiyet olsun. Büyük İskender'in babasından sonra direkt çarşıya daldık. Çarşıda geziyoruz şimdi. İlk durak neresiydi?
İlk durağımız cami.
Cami. Camiden sonra da hanlar var sanırım. Ve Murat Paşa Camii'ye geldik.
Sürekli restore edildiği için camiden geriye pek bir şey kalmamış. Yani sürekli 15. yüzyıldan kalan bir cami bu. 18. yüzyılda, 19. yüzyılda sürekli bir restore görmüş. O yüzden bayağı zaten yamalı gözüküyor her yere. Ama eski bir cami. Tarihi bir cami sonuçta. Camiden sonraki rotamız hanlar. Hanları gezeceğiz. Arasta Camii. Evet, Bursa çıktı karşımıza gene. Bursa Büyükşehir Belediyesi önderliğinde restore edilmiş burası. Arasta Camii.
Film festivali var sanırım.
Kurşunluhan'dayız şu anda. Burası 16. yüzyılda kervansaray olarak kullanılıyormuş. Görmüş olduğunuz bu kapılar. Bu kapıları tüccarlar kullanıyormuş. Şu an bir de film festivali gibi bir şeye denk geldik. Normal böyle film çekecekler herhalde. Bir de buradaki soğanlar ne tam olarak bilmiyorum. Soralım mı bunlara, soğanlar ne? Her tarafta soğan koymuşlar. Taş ve soğan var her yerde. Soğanlar neymiş?
Film festivali.
Film festivalinde soğan figürleri var. 5 gün sonra başlayacakmış bir film festivali. Herhalde buranın geçmişe dönük tarihiyle alakalı bir belgesel çekilecek. Belgesel yazıyor da tam detaylı yazmıyor. Sadece bir başlık var. Az önce girdiğimiz yer Kurşunlu Han'dı. Şimdi Sulu Han'a doğru gidiyoruz. Neden Kurşunlu Han demişler? Çatısı kurşundan yapılmış değil mi?
Evet, kurşunlarla kaplıymış.
Sulu Han'a geldik ama kapalıymış. Burada da bir film çekimi gibi bir şey var.
Burası artık galeri olarak kullanılıyormuş. Daha çok sanat galerisi gibi kullanılıyormuş.
Burası da Kapan Han.
Duvarları çok güzel.
Vay, burası harbiden güzelmiş. Burası da mı tüccarlar tarafından kullanılıyordu?
Evet, burası da 15. yüzyılda yapılmış. Kapan tartı anlamındaymış. Tüccarlar mallarını tartıyormuş burada.
Güzel ama çok güzel.
Tatlı bir yermiş. Şu anda restoran ve kafeler var.
Evet, dışarıdan belli oluyor zaten. Her yerde kafeler var. Restoranlar var.
Arkadaşlar Vardar Nehri Üsküp'ü ikiye ayırıyor. Kuzey ve güney tarafı olmak üzere ikiye ayırıyor. Bizim az önce gezdiğimiz hanlar hamamlar kısmı kuzey kısmıydı.
Evet, kuzey kısmı daha çok Türk, Osmanlı ve Arnavut kültürünü yansıtıyor. Güney kısmı ise Makedon tarafı olarak geçiyor. Şimdi Makedon tarafına doğru gideceğiz. Biraz önce de geçmiştik oradan. Heykellerin olduğu kısımda. Ama evet, Büyük İskender heykelinin olduğu kısım.
Büyük İskender'in olduğu kısım yani.
Şimdi o kısımları daha detaylı gezelim.
Şimdi güney kısmına geldik. Burası Makedon tarafıymış. Biraz da burayı gezeceğiz. Susamış.
Çok susadım.
Normalde Asena bakkala bile motorlu arabayla gider. Burada 30 bin adım atıyor.
30 bin adım. <laughs>
<laughs>
Ver. Çıkmıştı ne?
Gidip bir teknoloji malzemesini satan bir yerden şey mi yapsak? Alışveriş mi yapsak?
Bakalım. Bulabilirsek. Aslında AVM'ye gidebiliriz. Vaktimiz var hala.
Tamam. Buraları biraz gezelim. Sonra AVM'ye kaçalım.
Aa, ambar var. <laughs>
O ne?
Kanka Bursa'da bile yok. TR. Türkiye'de bir tane mağaza her şehirde var.
Reklam veriyor. Vermesin. Reklam değil arkadaşlar.
Bir dakika ben bunu buradan atarım.
6 saatlik süreçte sadece belli bir kısmını gezebildik. Çünkü diğer yerler çok uzak. Özellikle mesela Maska Kanyonu özellikle gitmek istediğimiz yerlerden birisiydi. Fakat çok geç kaldık. Uçağımıza çok az kaldı.
Bir de biz Ohrid'den Üsküp'e aslında bir önceki güne otobüs bakmıştık. Bulamamıştık internette. Türkiye'den bakmıştık bunlara. Ama küçük minibüsler varmış. Aslında orada da sorabilirdik. Ama kalacağımız yeri ödedik. İşte o bileti ödemiştik. Bugün sabahki bileti. O yüzden Matka Kanyonu'nu iptal ettik. Sonra bir daha geliriz demiştik.
Şu an Üsküp'ün merkezini gezmiş gibi olduk. O Vardar Köprüsü'nün güney ve kuzey kısmını. Şimdi alışveriş için çıktık. Son bir saat, 1,5 saatimiz kaldı. Biraz alışveriş yapacağız. Bulursak GoPro'muz için mikrofon ve benzeri şeyler alacağız. Aksesuarlarını tamamlamaya çalışacağız yani.
Evet. Çünkü biz gece çekimi yapamıyoruz şu anda ışığımız olmadığı için. Bulursak bir ışık alırız. Yani gece çekimi yapabilmek için.
Evet, burada daha kolay bulabileceğimizi söylediler. O yüzden biraz gezdikten sonra uçağımıza doğru gideceğiz. Bir sonraki video artık Türkiye'den olur.
Balkan turumuzun sonuna geldik.
Evet, Balkan turunun sonuna geldik. Bize ayrılan süre bu kadardı. Bundan sonra Türkiye'den video atmaya devam ederiz.
<laughs> Yurt dışı seneye belki <laughs> artık yıllık izinlerde. <laughs>
<laughs> Yo, belki bilet falan bulursak, vakit uydurabilirsek gene çıkarız bir yerlere. Ama kesinlikle Makedonya'ya, Matka Kanyonu'na özellikle geleceğiz. Onun için bir hafta sonu bile gelebiliriz. Cuma çıkışlı, pazar dönüşlü şeklinde, 2 gün şeklinde.
Evet, olabilir. 1,5 gün falan olur ama olsun.
1,5 gün aynen. Olsun, gene de yeterli. Merkezini bile bir günde bile değil 6 saatte gezebiliyorsak Matka Kanyonu'nu daha hızlı gezebiliriz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.